Anne, sanırım abim geri döndü.
Şon! Şon!
Abim, Miss Geyiği nerede peki?
Hayır. Miss Geyiğini yakalayamadım Şon.
Ama Miss Geyiği getirmediysen o zaman annem seni sevmeyecek demek.
Hey, Miss Geyiği buraya kendiliğinden gelecek. <laughs> Artık kardeşinin arkadaşları var. Kraliçe Kunti ve Kral Pandu. <laughs> Miss Geyiğini unut. Artık buraya altın geyik gelecek. <laughs> Hadi içeri girelim. <laughs> Biliyor musun Şon? Kraliçe kardeşine kendi yüzüğünü hediye etti. Artık annen ona iyi davranmazsa, Karn'a sevgisini vermezse hep bir fakir olarak kalacak. Tövbe etmesi gerek.
Arya, abine artık söyle. Kunti'nin kraliyet arabası küçük bir köyde bulunuyor. Ayrıca küçük savaş arabaları yaparak senede sadece 2 altın kazanabilir. <laughs> Her şey daha ne kadar kötüye gidebilir ki? Ve ondan mis geyiğini getirmesini istemiştim. Kendine yay yapmasını istemedim. O halde neden onun aptallığının cezasını çekiyorum?
O çocuk kesinlikle aptal değil. Tam tersine en büyük övgüleri hak ediyor. Bu senin de yararına olacak. Artık eğer Karn gibi harika ve zeki bir çocuğu kabul edersen, bütün bu övgülerin hepsi sana da gelir. İnan bana, onunla gurur duyacaksın.
Kimsenin beni övmesine ihtiyacım yok.
Abi, neden burada oturuyorsun?
Başka nerede oturayım?
Hadi gidelim. Bilmiyor musun? Buraya hayaletler geliyormuş.
Artık hayaletlerden korkmuyorum. Nasıl olsa bir gün öleceğim. Annem haklıydı. Benim gibi çocuklar yaşamayı hak etmiyor.
Annem yarın söylediklerini unutacaktır.
Hayır Şon. Amcam eğer bir şey göze batıyorsa o özeldir demişti. Sanırım ben de zırhımla dikkat çekiyorum.
Böyle bir şey olduğunu ben hiç görmedim. Yapabilir misin?
Şu anda yapamam. Ama dağdan düştüğüm zaman vücudumu bir zırh korudu. Ölmedim. Çok yakında öleceğimden eminim. Artık ölmemin benim için önemi yok.
Bu nasıl bir şey?
Ölmek mi?
<laughs> Ölmek değil, zırh.
Hadi gel sana göstereyim.
Daha ne kadar yürümemiz gerek? Bence hemen göstersen iyi olur.
<laughs> Tamam. Bu çok tuhaf. Şimdi olmadı, bilmiyorum.
Bu dediğin olsaydı doğrusu çok komik olurdu.
Dağdan düşerken bir zırh oluştu. O sayede yara almadan kurtuldum. Burnum bile kanamadı. Sana söyledim. Bu gizli bir güç.
Arkadaşlarımıza o zırhı gösterebilseydik eminim hepsi senden korkardı.
Aslında daha da önemlisi ben de kralı ölümden korurdum.
Evet, bu doğru. Bir aslan krala saldırdığında onu paramparça ederdin. Ben de kulaklarını çekerdim abi.
Şu anda vücudumda bir değişiklik olmadı.
Ben de denemek istiyorum. Sonuçta senin kardeşinim. Seninle aynı özelliklere sahibim. Bende de zırh olabilir.
Ama zırh şimdi ortaya çıkmadı, değil mi Şon?
Belki de dağdan düşerken ortaya çıkar. Gidip bir deneyeceğim.
Hayır Şon, bekle. Şu anda bunu denemenin sırası değil.
Karn abi! Karn abi! Ne olur yardım et! Lütfen yardım et! Gördün mü anne? Abimin vücudu tamamen zırhla kaplıydı. Şu kayaya bak. Onu paramparça etti anne. Senin de gördüğün gibi ikimize de hiçbir şey olmadı.
Anne, gördün değil mi? Ben güçlü bir insan mıyım?
Bizden uzak dur. Sen bir felaketsin. Bir daha Şon'a yaklaşma. Şon. Gidelim hadi.
Bırak beni anne. Ben abimle kalmak istiyorum.
Hayır, buna izin veremem.
Abimi koruyan bir zırh var anne. Sen de gördün. Üzerindekini gördün.
Karn nasıl doğdu bilmiyorum. Eğer onunla kalırsan başın asla beladan kurtulmaz. Neden anlamak istemiyorsun Şon? Karnın zırhı sadece onu koruyabilir, anladın mı? Ve inan bana, bu çocuk hepimize felaket yaşatacak.
Kan, kan, kan. <laughs> Özel bir savaşçı olduğunu kanıtladın. <laughs> Peki, şimdi benim başka bir araba yapmama yardım edecek misin?
İleride seninle mutlaka o geyiği avlayacağım ve annem beni çok sevecek.
Ah! <laughs> Annen korkmuş olmalı. <laughs> Bundan sonra hiç kimse seninle alay edemeyecek, anladın mı?
Ama annem benim bu durumumdan hiç hoşlanmadı amca.
Senin bu durumunla söylediğin şey arasında hiçbir bağlantı yok. Sen kendiliğinden bazı özel güçlere sahipsin evlat. Herkes korkacak. Senin bu güçlerin sayesinde artık annen seni kabul etmek zorunda kalacak. Sana çok saygı duyacak ve seni sevecek.
Hiçbir çocuk annesinin ona boyun eğmesini beklemez. Annemin sevgisine çok ihtiyacım var. Ama biliyorum beni hiçbir zaman sevmeyecek.
Hayır. Hayır, hayır oğlum, hayır. Böyle düşünme. Annenin seni çok sevdiğinden eminim. Tanrı ya da anne olsun, her zaman daha zayıf çocuklarını sevmeyi tercih ederler. Ve şu anda senin kadar güçlü ve özellikleri olan bir çocuk değil. Yani onun böyle güçleri yok. Hepsi bu. İşte bu yüzden annen onunla daha çok ilgileniyor. Başka bir nedeni yok. Tamam mı?
Eğer bu doğruysa Şon'u da benim gibi cesur bir çocuk yapacağım. O zaman eminim annem ikimizi de çok sever.
Bak, onu kral yapmak sanırım yapabileceğin en büyük iyilik olacak. Ama ne yazık ki bütün bu çabalarının kıymetini hiç kimse bilmeyecek.
Oğlum gerçekten çok akıllı. Ve bence büyük bir imparatorluğun kralı olmayı hak ediyor.
İyi günler diliyorum efendim.
Maalesef bugün atlarımın hiçbirine su vermemişsin.
Lütfen beni affedin. Çok meşguldüm, unutmuş olmalıyım. Hemen atlarla ilgilenirim.
Neyle meşgul olduğunu gayet iyi biliyorum, merak etme. Oğlunun bugün ne yaptığını ben de gördüm.
Lütfen şunu yer misin? Neden bu kadar kızgınsın Şon?
Annem senin zırhının hepimizin sonu olacağını söyledi abi. Ama biliyorum ben. Yanımdayken hiçbir güç bana kötü bir şey yapamaz, değil mi? Ama annem bir türlü bunu anlamak istemiyor.
Pekala, önce yemeğini ye. Ama sen beni anlıyorsun, öyle değil mi?
Elbette. Ayrıca seni çok seviyorum abi. Seninkinden 4 kat fazla. Ama annem maalesef seni sevmiyor. İşte bu yüzden de bu durumu anlamıyor.
Çok yakında beni seveceğinden eminim. Bir yolunu buldum. Sen merak etme.
Oğluna bir an önce engel ol. Aksi takdirde endişenin yerini korku ve korkusunun yerini de acı alır. Oğlunun özel bir savaşçı maskaralığına hemen son ver.
Ama efendim, Karn gerçekten güçlü bir çocuk. Ona bu özelliğini Yüce Tanrı doğuştan verdi. Bu durum nasıl sır olarak saklanabilir?
Tanrı asla arabacılara böyle özellikler vermez.
Tanrı hiçbir zaman kast sistemiyle insanları ayırmaz.
Bu Tanrı'nın bir armağanıysa onu mabedin baş köşesine oturt. Ondan sonra da mabedin kapısını kapat. Bakalım kimse ona ibadet edecek mi? Dinle, senin oğlun hayatının sonuna kadar mabette yaşayamaz. O daha küçük bir çocuk. Gerçek dünyada yaşamalı. Gerçek hayatın kuralıysa bütün insanların kast sistemine dahil olması, anladın mı beni? Sakın unutma Adirata. Eğer oğlun bir an önce buna son vermezse, inan bana bunun sonuçları gerçekten korkunç olur.
Evet. Senin de benim gibi cesur bir okçu olmanı sağlayacağım. İşte ondan sonra annem de beni senin kadar sevecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.